Görmek isteyip de göremediğiniz, işitmek isteyip de işitemediğiniz, dokunmak isteyip de dokunamadığınız, erişmek isteyip de erişemediğiniz, yapmak isteyip de yapamadığınız oldu mu? Engelli olmak işte tam da böyledir. Engelli olmak ve istediklerimizi yapamamak kuşkusuz bizlerin tercihi değildi. Tercihimiz olmayan engellerimiz hayatın akışını yakalamamıza hiçbir zaman engel olmamalı. Bizler görmeyen gözlerimiz yerine aklımızla görürüz. İşitmeyen kulaklarımız yerine hislerimizle duyarız. Ellerimizle dokunamadığımız her şeyi zihnimizle hissederiz. Sıcaklığını hissettiğimiz her şeyi kalbimizle severiz. Fiziksel ve zihinsel olarak birçok insandan farklı olabiliriz. Ama bizi duyan, bizi gören ve bizi hissedenlerle aynı yerdeyiz. Yapabildiklerimiz sınırlı olabilir ama ufkumuz çok açık, azmimiz çok büyük, yüreğimiz çok sıcak. Engelli bir birey olmak herkes için sorunlar oluştursa da dünyamızdaki en büyük sorun engelliye engel olma sorunudur. Adımlarınızın biçiminin ne önemi var? Mühim olan yürüyüşümüzle sevgi ve dostluk köprüsünü geçmektir. Birbirini seven insanlar için engeller bir tatlı tebessümden ibarettir. Birbirimizi anladığımız her an bir engeli daha yıkar, yaşamı herkes için huzurlu kılarız. Bugün farkındalık günü. Bugün engellilerin yaşadığı sorunların farkında olma günüdür. Empati kurarak engelleri kaldırmak, engellilerin de herkes gibi toplumsal hayata tam katılımlarını sağlamak herkesin vazifesi olmalıdır. En büyük engel sevgisizliktir. Gelin hep birlikte sevgiyle engelleri ortadan kaldıralım, kimseyi geride bırakmayalım.